Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock'un birinci bölümü yayınlanacak diyoruz. Arkadaşlar hemen kendimizi bu bölüm geliştiriyoruz. Atlara hemen gitme yok. İnektim çıkabilir misin? Odun kıracağım. İnektim bak çık dedim sana. Vuracağım şimdi. Kılıç yapıp öldüreceğim ineği. Et kazanacağız ondan. Arkadaşlar burada diğer bölüm belki adalara gitmeye yapmaya çalışırız ama bundan ağaç çıkması lazım sadece. Onu istiyoruz. üç, iki, bir. Bak burada yine de biz duralım değil mi arkadaşlar? Belki üstümüze düşer. Çubuk çıktı be. Çubuk ne? Onun yerine ağaç çıksana. Oğlum bir sus. Ağaç çıkmadı. Arkadaşlar bölüm <gasps> çıktı vallahi çıktı. Ağaç çıktıysa arkadaşlar bizim için sıkıntı yok. Ağacımız varsa sıkıntı yok. Şöyle şöyle. Heh. Bir bundan bir bundan yaptıktan sonra bunu güzel bir yere koyalım. Kendimizi burada geliştireceğiz arkadaşlar. Bir de o var. Çok geliştirmemiz lazım bu oyunda adalara gitmek için. Bunları yapsam. Bunları kalsın arkadaşlar. Balta gelsin ki. Baltayla belki bir şeyler yaparız. Kazma çok önemli. Taşları kıracağız. Şuradaki. Hemen ağacımızı koyalım. Kendi kendine büyür. Şurada yer kaplayanları alacağım. Şuraya koyacağım. Ee, şu adada odun vardı. Şunu bir öldürelim. Yer kaplasın. Buraya şeyler doyuyor. Sen öleceksin, tamam. Vur. Gitme gitme oraya. Düşersin. Düşersin diyor. Bak senin yüzünden ben çıkıp ölürsem. Güzel oldu bu. Öldürdük. O yüzden şuralara bir yer açalım. Of. Aşağıdaki yer riskli yer de oraya gitmeyiz arkadaşlar. Yakın ama arkadaşlar ben yine de gitmem. Arkadaşlar orada öleceğiz. Ölmeyebilirim ama portalın üstüne çıkarım, hiç kimse bana vuramaz oradan ama gereksiz gitmek. Şu odunu da alalım. Bak burada odunlar var. Onun için altında boşluk oldu. Ben yine de bir kırayım da öyle anlarız. O güzelmiş.
Şurayı da kır. Şunu da kır. Şunu da kır. Şuradaki odunu da kırdık. Burada da bir şey varmış. Bunun arkasında bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Burada var mı? Aa, topraklar gidiyor. Değil mi? Boş ver arkadaşlar. Aa, odun lan. Buradan da dört tane odun çıkar inşallah. Çıktı. Taşları kırmam arkadaşlar. Hepsini kırmayalım. Toprak iki tane var. Hemen iki toprakla şöyle şöyle yapsak kabartmıyor arkadaşlar. Ağaç burada kendi kendine büyüyordu zaten. Yine öldü, güzel yer kaplaması gitti buranın. Açık alan bir yer oldu işte. Bu bölümde arkadaşlar kendimizi geliştiriyoruz. Kraktık falan. Kraktık. Hemen bunda bir sürü odun var bunda da. on sekiz odunumuz daha var. Çubuk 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 çubuk. Çubuk bir yerinden yapsak yeter. Bir kılıç, bir kazma yapsak oldu ama bir çubuk daha yapacağız. Bunu yapmak için balta. Bunları yaptık. Şimdi kendimize sandık ayarlayabilir miyiz? Ayarlayabiliriz. Sandık yapacağım bunlarla. Sandıksız olmuyor arkadaşlar burada ya. Yedek eşya alalım. Bunun içine koyacağım çünkü. Şuraya koy sandığımızda. Şu yedek eşyamız, bu yedek eşyamız, bu da yedek eşyamız. Bak yemekler kalsın burada. Çit burada kalsın. Yer kaplayanlar burada kalsın. Taşlar da kalsın burada, alırız sonradan. Biz bunlarla devam edeceğiz. Şunlar, şunlar. Taş da kalsın ya da bizde. Belki blok lazım olur. Şu ağaç bize daha çok gelişim yapacağız ama arkadaşlar. İşte bir sürü ada var. Birer birer hepsine gitmeye çalışacağız. Ölürsek envanteri Allah'tan koru yok. Koru olmadığı için kötü oldu. Ne yapabiliriz ki? Taşları kullansak mı ya? Taşları ne yapacağım ki? Fırın, fırın kaç taş? İki taş eksik. Siz oradaki taşları alın ama oradaki taşlar arkadaşlar şey taşları. Sıkıntı taşları arkadaşlar. Sıkıntı taşları gitti. Mesela içinden şey çıkıyor.
Hemencik. Burada bir şey yapamıyoruz. Şundan yapalım bari, adamımızı büyütelim. Adamımız geniş olsun da bize ne yetiyorsa yesin. Hayır, çok yanlış yere koyduk ama. Aa, daha bir sürü taş varmış ya. Onları sonra kırarız artık. Gece oldu ama kötü de oldu. Bak şunu kırdık. Biraz karanlık olacak ama koyduk burada, ortada sağlasın. Böyle gelişim sağladığımız de şuradaki taşları kıracağız işte. Şuraya gidersek şöyle odun modun toplayabiliriz ama de gitmeyeceğim. Kır. Ah. Şuraya koydum. Güzel bir gelişim sağlasak bu map'te. Çubuğumuz varmış üç tane. Biz burada taş dört tane varsa iki tane eksikti desek de bir sabah olsun da şurada büyüsün, onu bekleyeceğiz ama biz böyle boş boş duramayız. Ne yapabilsek? O yüzden işte adalarda gezemiyoruz bu bölüm. Kendimize de altı tane yapsak mı bir tane? Altı tane yapıp ne yapacağız ki? Ya yap gitsin zaten, bir şey olmaz da. Bir tanesini şuraya koysak. Bir, iki, şuraya yanına yapsak ya, hadi. Düşmemek için yapıyorum. Şunu düşecek yerler yok değil mi? Bak buradan düşme riskimiz var işte. Şu ağaç büyüse de artık bir şeyler yapsak. Gelişme bölümü olduğu için hiçbir şey yapamıyoruz. Hani ne yapalım ki? Bir yere gitsek hemen ölürüz. Bakın şuraya gitsek ölürüz. Göremiyoruz da zaten. Görebilsek güzel olur da. Crafting table ne yapabiliriz? İşte kürek yapıyoruz.
Toprak kazalım biraz. Kürek yapalım. Kürek yaptık. Gelişim sağlayacağız. Kürekte dedik yok. Altı nasıl ineceğiz? Bakın işte bu sıkıntı. Biraz şuraya geleceğiz. Şuradan şöyle gideceğiz. Buraya yer açacağım kendime. Toprak kazmak için burası benim yerim. Burada sürekli toprak kazacağım. Bu toprak alanı. Bak buradan buraya atlamaya çalışsam ölürüm. Biraz geçsem de onları öldürmem zor biraz. Tam portalın üstünü tuttursam belki giderim. Ama işte gideyim mi arkadaşlar? O diğer bölüme kaldı arkadaşlar. Bugün de şey bir bak şurayı kıralım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu videoya abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Diğer bölümde adaya gideceğiz arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Hoşçakalın ve bay bay.